Merhabalar, ben Avrupa İmar ve Kalkınma Bankası'ndan Özen Tümer. Bugün bankanın enerji sektörü yatırımları kapsamında çalışma fırsatı bulduğumuz şirketleri ve bu şirketlerin liderlerini ağırlıyoruz. Konuklarımız elektrik dağıtım ve elektrik perakende satış sektörlerinin çok değerli İK temsilcileri. Kendileriyle enerji sektöründe kapsayıcılık ve fırsat eşitliğini konuşuyor olacağız bugün. Dolayısıyla sektörde geleneksel olarak düşük oranlarda seyreden kadın temsiliyeti ve kadın liderliği konularında kendilerinin bakış açısını öğrenmeye çalışacağız. Konuklarımıza sohbete geçmeden önce ben sözü öncelikle sevgili Erdem'e bırakmak istiyorum. Biz EBRD olarak We Invest in Changing Lives sloganımızla hayatları değiştirmeye yatırım yapıyoruz diyoruz. Enerji sektöründe ve özellikle elektrik dağıtım, elektrik perakende satış sektörlerinde nasıl karşılık buluyor bu motto? Erdem, bize biraz bahsedebilir misin?
Öncelikle kısaca kendimi tanıtayım. Erdem Yaşar, EBRD'de uzman bankacı olarak çalışıyorum 2010'dan bu yana. Ve bu 10 senelik süreçte tamamen enerji sektöründe çalıştım. Elektrik dağıtım sektörü deyince zaten 2010'da başlayan özelleştirme sürecinden itibaren biz bu sektöre finansman sağlamaya başladık. İlk müşterimiz SEDAŞ'tı. Ondan sonrasında ÇEDAŞ'la çalıştık, OEDAŞ'la çalıştık. Enerjisi altında Toroslar, Başkent ve AYEDAŞ'la çalıştık. Bu bağlamda EBRD olarak sektörün büyük bir bölümüne finansman imkanı sağlamış bulunmaktayız. Bundan sonraki süreçte de 2021 sonrasındaki yatırım programlarının finansmanı noktasında da EBRD olarak katılımımız olacaktır. Bu noktada zaten mevcut müşterilerimizle ve yeni müşterilerle de çalışmaya başladık. EBRD olarak finansman sağlarken bizim sadece bir kredi vermek değil, onun ötesinde ne gibi bir kalkınma desteği sağlayabiliriz ya da nasıl bir transition katkısı sağlayabiliriz ve bizim çalıştığımız müşterilerin bazı konularda daha iyi standartlara ve daha Avrupa standartlarına yaklaşma yönünde verdiğimiz destekler. Elektrik dağıtım şirketleriyle yaptığımız çalışmalarda bugüne kadar yani hepsiyle kadın istihdamının artırılması yönünde çalışmalardı. Çok başarılı uygulamalar var. Bundan sonraki süreçte de devam eden programlarımız var. EBRD olarak hem enerji sektörünü hem elektrik dağıtım sektörünü hem de kadın istihdamını projelerimiz üzerinden desteklemeye devam edeceğiz.
Çok teşekkürler. Şimdi kadın istihdamı, kadın liderliği, kapsayıcılık, işte fırsat eşitliği diyoruz. Peki neden önemsiyoruz bunu? Sizce neden önemli diye konuklarımıza dönüp sormak istiyorum.
Öncelikli olarak felsefemiz iş ve yaşam dengesini kurmak ve bunun üzerine bir proje adımları ile birlikte açıkçası bir bina oluşturmak. Fırsat eşitliği demek bize göre önce şirketimizin sonra ülkemizin geleceğini şekillendirirken uyumlu eşitliği her alanda benimsemektir.
İş yaşamında yer alan tüm bireylerin sadece mesleki ve kişisel bilgi, beceri ve yeterlilikleriyle var olmaları ve iş yaşamında eşit temsilin sürdürülebilir başarının ve toplumsal kalkınmanın temellerinden biri olduğunu düşünüyoruz. Toplumsal cinsiyet eşitliği sadece bireylerin değil, tüm toplumun sahiplenmesi gereken bir konu ve ancak bu şekilde bir başarı elde edilebilir bizce.
Kadınların toplumsal hayatta görünürlük mücadelesi sayesinde aslında yıllardır ciddi kazanımlar elde edilse de aslında bir takım kalıplaşmış cinsiyetçi roller nedeniyle eşitlik dengesinin sağlanmış olduğunu maalesef söyleyemiyoruz. Bu nedenle tüm bireylerin çalışma hayatına dahil olarak kişisel yeterliliklerini artırmaya yönelik eğitim alabilmeleri ve buna bağlı olarak da belki derinliklerde kalmış potansiyellerini ortaya çıkarabilmeleri için aslında biz iş hayatında fırsat eşitliğini çok önemsiyoruz. SEPAŞ Enerji olarak hayatın her anına ışık tutuyoruz. Bizim ana mottomuz her alanda. Bu konuyu da fırsat eşitliğinde bu bağlamda önemsiyoruz ve hem şirketimiz kadınlarına hem topluma bu yönde ışık tutmak istiyoruz. Bu sebeple de fırsat eşitliği diyoruz.
Aslında fırsat eşitliği konuşmak bile bana çok üzücü geliyor. Çünkü doğarken hepimiz eşit doğuyoruz. Toplumun bizlere dayattığı bazı kalıplar, davranış kalıpları doğrultusunda da bazı görevlerimiz oluyor ve onlarla ayrışmaya başlıyoruz. Halbuki iş hayatında kadınların daha çok ses getirdiği, yönetim kademelerinde olduğu, eşit fırsatların yaratıldığı, cam tavan etkisinden kurtulduğu şirketlerde hem bunlar kadının elinin değdiği yerleri farklılaştırıyor, hem finansal ve karlılıkta da şirketlerin önünü açıyor. Bu anlamda biz de bu felsefeyle SEDAŞ olarak kadın fırsat eşitliğini elektrik dağıtım sektörü gibi çok fazla erkek egemen bir sektörde kadının farklılaştıracağına inandığımız için birçok projedeki ana mottomuz bu oldu. O anlamda da fırsat eşitliğini sonuna kadar destekliyoruz.
Biz aslında sadece elektrik ya da enerji sektöründeki dezavantajlardan bahsediyoruz ama sanıyorum tüm ülkenin sürdürülebilir büyümesi için toplumsal eşitlik, fırsat eşitliği hepimizin temel amaçlarından biri. Biz şunun çok farkındayız Osman Gazi Elektrik olarak. Sürdürülebilir bir büyüme tasarlıyorsak hem şirket hem de ülke adına bu ancak cinsiyet eşitliğine dayalı iş fırsatlarıyla, iş dizaynlarıyla gerçekleşecek.
Dolayısıyla sadece şirket adına değil, ülke adına da demokratik büyüme, kapsayıcılık ve çeşitlilik yönetimi çok elzem olduğunu düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Gerçekten her birinizin de ifade ettiği gibi hem şirketlerin performansı, hem karlılık, hem de sürdürülebilir bir büyüme için işte fırsat eşitliği şart. Bu gerçekten mecburi. Bunu hepimiz biliyoruz ve bu yönde birlikte adımlar atmaya çalışıyoruz. Sektörde fırsat eşitliğini sağlamak için neler yapmalıyız sizce? Hangi adımları atmalı şirketler?
Özellikle saha operasyonlarında yapılacak teknolojik yatırımlar çerçevesinde daha fazla kadınlarımızın daha fazla iş gücüne katılımının sağlanabileceğini düşünüyorum. Erkek iş gücünün en yoğun olduğu arıza onarım bakım kadrolarında kadın istihdamının artırılabilmesi için de şirketimiz bünyesinde yürütmüş olduğumuz Uyumlu Eşitlik Projesi kapsamında Mesleğim Elimde İşim Cebimde isimli bir program yürüttük. Bu kapsamda tüm Trakya bölgesindeki endüstri meslek liseleri ve teknik liselerdeki kız öğrencilerin ilk yıllarında bölüm seçimi yaparken elektrik veya elektrik elektronik bölümlerini seçebilmeleri için çalışmalar yürüttük. Bununla ilgili de kendilerine iş ve kariyer fırsatları sunduk.
Öncelikle sektör paydaşlarının kendi iş yapış süreçlerini toplumsal cinsiyet eşitliği lensiyle tekrar gözden geçirmeleri ve varsa fırsat eşitsizliklerinin kök nedenlerini analiz ederek aksiyon planlarını bir an önce hayata geçirmeleri gerektiğini düşünüyoruz. Bununla birlikte sektörümüzde fırsat eşitliği sağlamanın önündeki en büyük engellerden birisi mesleki eğitim alan kız öğrenci sayısının yetersizliği. Bununla ilgili hem sektör temsilcileri, üniversiteler, STK'lar ve kamu kurumlarınca ortak yürütülebilecek projelerle kız öğrencilerin özellikle sektörde yer almak için mesleki eğitime teşvik edilmesi sağlanabilir. Enerji sektöründe erkek egemen işler barındırdığına yönelik de bir algı var. Bunun yıkılması ve kadınların da bu sektörde yer almaktan mutlu olduklarını gösterebilecek platformların çeşitlendirilmesi çalışan adaylarını da bizce teşvik edecektir.
Aslında fırsat eşitliğini sağlayabilmenin ilk yolunun işe alım ve terfi süreçlerinden geçtiğini düşünüyoruz. Bu sebeple işe alım ve terfilerde cinsiyet farklılıklarını göz önünde bulundurmadan, cinsiyetçi roller anlamında ön yargıları kırarak sadece gerekli yetkinlikleri değerlendirecek biçimde insan kaynakları politikalarını güncellemek fırsat eşitliğini ya da toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamak adına en büyük katkıyı sağlayacak diye düşünüyorum.
İlk önce bir parça özendirmeye başlamamız gerekiyor diye düşündük. Hem liselere hem de üniversitelere mentorluk programları geliştirdik. Bir parça işte fırsat eşitliğini yaratabilmek için. Bir de tabii mavi yaka ağırlıklı bir sektörüz. Mavi yakadaki algıyı da değiştirmemiz lazım. O yüzden dilde değişim de dedik aslında.
Erkek sözü denir ya da işte işin uzmanı erkektir gibilerinden sözler bulunur. Dolayısıyla biz böyle bir marketing çalışmasıyla da tüm evlere gittik. Aslında çocuklarına kadar da nüfuz etmeye çalıştık Mavi Yaka'daki arkadaşlarımızın. Aslında işin özü eğitime inmek ve onlara o mantaliteyi sağlamak diye düşünüyorum kendi adıma.
Aslında hepimizin de söylediği gibi bu bir kültür inşası. Biz yaklaşık 2 yıl önce OEDAŞ olarak bu projeye başladığımızda bizim en büyük artımız, en büyük şansımız tepe yönetimin ve üst yönetimin bu konudaki hassasiyetle yanımızda durması oldu. Sahada etkin kadın çalışan bizim de amaçlarımızdan, emellerimizden biri. Onunla birlikte aynı işi yaptığını gören bir arkadaşımız aslında kızına ve eşine karşı da yaklaşımı kadının çalışabileceği yönünde oluyor. Sadece görsellik, hani aynı masada oturmak, aynı sahada çalışmak, aynı şeyi okumak değil, aslında içgüdüsel olarak bir süreci, bir gelişim sürecini dizayn etmiş oluyoruz. Kadına istihdam sağladığımızda empatik olarak, çünkü istihdam edilebilir olduğunu, kadınların da çalışabilir olduğunu Mavi Yaka çalışanlarımızın da Sinem Hanım'ın da vurguladığı gibi görmesi bu anlamda bize çok büyük bir artı katıyor.
Düşünün ki hiçbir zaman ve bütçe kısıtınız yok. Sonsuz bir hayal ama güzel bir hayal. Size desem ki sektöre 3 öneride bulunun. Sektörü daha kapsayıcı hale getirmek için hangi 3 adımı atardınız?
Belki bir parça klasik olacak ama öncelikli olarak eğitime yatırım derdim ben. Yetişmiş iş gücü konusunda biz 2012 yılından itibaren ilk başta ciddi zorlanmalar yaşadık. Özel sektör adaptasyon süreci içerisinde içerideki yetiştirme, eğitim ve teknik eğitim programlarıyla bunu desteklemeye çalıştık. Ama devlet kurumları olarak teknik liseler, endüstri meslek liselerinin de bunu desteklemesi gerekiyor ve ciddi anlamda bir eğitime yatırım yapılması gerektiğini düşünüyorum. İkinci konu başlığı olarak teknolojiye yatırım. Teknolojik yatırımlarla elektronik altyapıyla birlikte kadın istihdamı ciddi oranda artmış durumda şirketimiz bünyesinde. Son olarak en önemlisinin insana yatırım olduğunu düşünüyorum ben. Sektör çalışanlarının görev yaptığı tüm alanların bir meslek dalı haline getirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Nasıl bir bilgisayar mühendisi, makine mühendisi, bunlar bir ana bilim dalı olarak kabul ediyorsa, elektrik dağıtım sektöründe bulunan SCADA, proje tesis, işletme bakım gibi süreçlerin meslek kurumlarında öncelikli olarak endüstri meslek, daha sonra üniversitelerde ana bilim dalı olarak kabul ediliyor olması sektöre iş yerleştirme, bunun yanında kariyer planlama konusunda bizim elimizi çok rahatlatacak.
Enerji sektöründe çalışan kadınlara yönelik olarak bir network kurma, rehberlik ve eğitim programları düzenlenmesine yönelik uluslararası kuruluşların da katılacağı işbirlikleriyle bir platform oluşturması. Böylece yapılacak eğitimlerin tüm sektöre cinsiyet ayrımmaksızın ücretsiz verilmesiyle ilgili de bir çalışma olabilir. Diğer yapmak isteyeceğim şey potansiyel liderlerin yetiştirilmesi amacıyla enerji sektörünün tümünü kapsayacak bir fonksiyonel bilgi ve becerilerin sağlanmasına hizmet edecek bir eğitim merkezi kurulumu. Son olarak da yeni mezun kişiler veya startupları desteklemek amacıyla fırsat eşitliğine yönelik onların geliştireceği projelere finansman sağlamasının çok güzel bir girişim olabileceğini düşünüyorum.
Öncelikle lise çağındaki ya da üniversite eğitimi gören ve eşit fırsatlara sahip olmayan, olamayan genç kadınlara gelecek vizyonu ve fırsat eşitliği konusunda farkındalık yaratan bilinçlendirme seminerlerinin bu anlamda çok kritik olduğuna inanıyoruz. Yine şirket içinde yetkin arkadaşlarımızla bir mentörlük projesine bunu çevirerek kadın yöneticilerimizin bilgi ve deneyimlerini bu yönde topluma fayda sağlayacak şekilde paylaşmalarına da vesile olmayı hedefliyoruz. Hayata geçirmeyi hedeflediğimiz bir diğer proje ise SEPAŞ Enerji Kadınlarının başarı öykülerinin başka kadınlara ilham verecek, yine onların hayatlarına ışık tutacak şekilde paylaşılacağı bir platform oluşturmak olacak.
Tüm mavi yakadaki arkadaşlarımız, beyaz mavi fark etmez, elektrikle ilgili liseye gitse ya da üniversiteye gitse bu kapsamda kendilerine bir burs vermek. Aslında onları eğer elektrik mühendisliği ya da elektrik teknikerliği seçtiklerinde önlerinde o şirketin onu okutabileceğini bilse, onun sonrasında gerçekten hep beraber buradaki liderlerle beraber o okullara gitsek, mentörlük versek, anlatsak, öğrencileri daha çok içine alabilsek, stajlarıyla desteklesek, onun sonrasında işe alım garantisi sağlasak. Dolayısıyla onlara aslında bir hayat kazandırsak ve onların önünü bu şekilde açsak diye böyle bir hayalim var. İkincisi de tabii hani konuştuk cam tavan etkisi. Az önce de söylediğimiz gibi yönetim seviyelerinde kadınların daha çok yer alması. Dolayısıyla tüm enerji dağıtım, perakende fark etmez, hepsinin ortak bir eğitime katılması kadın çalışanların. Onların bundan sonraki işleri yapmaktaki cesaretlerini arttıracak bir bakış açısına dönüştürmeyi isterdim. Son olarak da aslında tersine mentorluğu ben çok önemsiyorum. Kadın mentorlarının olması aslında yeni kuşaktan bakış açıları, onları dinleyip onlarla ilgili yeni vizyoner hareketlere geçmelerini sağlamak gibi projeler hayal ediyorum.
Benim için sanıyorum en önemli konu fırsat eşitliğini İlkokul, ortaokul ve lise dahil olmak üzere sağlayarak öğrencinin ihtiyacının ne olduğunu, iş hayatında onu neyin beklediğini ve işverenlerin onun neyin yapmasıyla bir ücret ödeyeceklerini bilmelerini sağlamak olabilir. Çünkü bir sürü ilgili kız çocuğunu, genç kadını sektörü bilmemesinden, istihdam alanı bilmemesinden dolayı kaybediyoruz. Türkiye'nin dört bir yanındaki ilkokul, ortaokul, lise her biriyle ayrı ayrı ilgilenebileceğimiz süreçler tasarlamak isterdim.
Bugün elektrik dağıtım ve elektrik perakende ve satış sektörünün değerli İK temsilcileriyle birlikte olduk. Kendilerini kapsayıcılık alanında spesifik olarak neler yaptığını bizlerle paylaştıkları videolarımıza izleyicilerimiz BinYaprak kanalından da erişebilirler ve tüm bu şirketlerin EBRD ile çalışma serüvenlerini dinleyebilirler. Tekrar çok teşekkürler.